Agalar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda sizlere C dilinde continue ve break'i anlatacağım. Arkanıza yaslanın, rahatlayın ve bu dili öğrenmenin keyfini çıkarın. Şimdi agalar, devam etmek manasına gelen continue'yu döngülerde kullanıyoruz. Ve continue'yu kullandığımız zaman kod bunu çalıştırdığında continue'dan sonra kalan kodu atlıyor ve döngünün bir sonraki tekrarına geçiyor. Break'i de döngüde veya switch'te kullanıyoruz. Break kullandığımız zaman döngü veya switch yapısından direkt olarak çıkıyor. Hemen bu continue ve break'i bir kod içerisinde kullanalım. Bir for loop yazmak istiyorum. For int i eşittir bir diyorum. Ardından i'miz yirmiye eşit olana kadar devam etsin ve i'miz bir bir artsın. Tırnaklı parantezimi açıyorum ve bu i'yi printletiyorum. Printf yüzde d i diyorum ve noktalı virgülümü koydum. Sonuna ters slash n ekleyelim ve kaydedip çalıştıralım. Gördüğünüz üzere birden yirmiye kadar olan tüm sayıları yazdırdı. Şimdi ilk önce continue'yu kullanalım. Diyelim ki bu döngüde bir sayı yazdırmasını istemiyoruz. Tabii bunu siz kendi yazdığınız koda göre düşünün. Diyoruz ki döngüde şunu atlasın. Diyelim ki biz onu atlattırmak istiyoruz. on sayısına geldiği zaman atlasın. If diyorum, i eşittir on olduğu zaman parantezi açıyorum ve continue diyorum. Şimdi döngümüzde i on olduğu zaman buraya gelecek ve continue'yu okuduktan sonra burayı atlayıp başa dönecek. Hemen kaydedip çalıştıralım ve gördüğünüz üzere bakın birden dokuza kadar geliyor, onu atlıyor ve on bir, on iki, on üç, on dört olmak üzere yirmiye kadar devam ediyor. Biz burada continue değil de break kullansaydık bu sefer kodumuz ona geldiği zaman direkt olarak tüm bu döngüden çıkacaktı ve ona kadar olanları yazdırıp kodumuzu bitirecekti. Kaydedip çalıştıralım. Gördüğünüz üzere buradan birden ona kadar yazdırdı ama onu dahil etmedi. Break de bu şekilde çalışıyor. Umarım anlamışsınızdır. Kodlar yorumlarda var. Bir sonraki videoda sizlere C dilinde arrays yani dizileri anlatacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.